Köy işlerinde bugün.
Köy işlerinde bugün ne yapıyoruz?
Herkese selamlar öncelikle. Herkese selam veriyoruz.
Ben biraz deveyim o hususlarda.
<laughs> Sen de selam ver kızım. Ee, <laughs> ikinci sobayı da artık kuralım dedik.
Soba kuruyoruz.
Vakti geldi. Akşamları biraz serin oluyor. Yani aslında battaniye altına falan idare edilebilir ama
Ya şey oluyor, duş alıyorsun ve yani daha doğrusu duş almaya giderken büyük tedirginlik var. Dışarı çıktığımda çok üşüyeceğim diye. Dışarısı iyi gene hava akşamları ama içeride e, serin oluyor.
yani gündüz hala mesela şu an kapalı bir hava var ve hani tişörtle dolaşılabiliyor gerçekten.
Yalan değil. Ben şu tişörtüm böyle.
Akşam da battaniye altı e, oturulabiliyor kalın giyinip.
Evet.
Ama yani nereye kadar?
Nereye kadar?
Bir de e, şimdi içeri girdiğimizde gösteririz.
Nereye kadar?
Bir problemimiz var evin içinde.
Evet.
Ona da iyi gelmesi adına e, anneme aldığımız kuzineden sonra arta kalan sobayı değerlendirmeye karar verdik.
Evet, bu emektar soba çok uzun yıllardır hizmet veriyor.
Evet.
Ee, herhalde bu sene de bize hizmet verecek.
Şimdi aynen. Yani bizim şömine soba almak gibi bir hayalimiz vardı ama <laughs> artan dolar kurlarıyla, e, döviz kurlarıyla o yani bu sene şimdilik hayal oldu yani.
Dolar. <laughs> Er, Mert mecbur erteledik. Biz birçok insan muhtemelen erteliyordur böyle şeylerini.
Hani ya bir de evet evet aynen. Ya bir de gerçekten o kadar para vermek istemedik.
Evet.
Yani görsel açıdan çok evet güzel olacak bizim için. İstiyorduk da, çokça da istiyorduk ama yani o kadar da para vermeyelim dedik açıkçası.
Evet. Bu borular bile tanesi yirmi üç liraya.
Ee,
Yani dirsekler yetmiş iki lira dirsek olması ya da elli olması fark etmiyor. yirmi üç lira fix fiyat.
ha bu arada internette daha pahalı. Ee, biz buradan hani köyün içinden
Evet, yerel bir marka.
aldık yani. Mesela internette baktığımızda bunlar otuz otuz beş liraydı tanesi.
Hı hı.
Taner indi aldı, yirmi üç liraya almış tanesini.
Evet, evet.
Hepsi şu da galiba H, H mi deniyor bunun?
H olan da aynen. Ama şey, e, bunlar bir şey söyleyebilir miyim? Çok acı olacak. Bunlar geçen sene dokuz lira on bir lira bandındayken bu seneki e, demir, metal, emaye, saç fiyatlarındaki artış, kısacası dolar artışı buna da etkili oldu.
Hı. Hı. Ya hayatımızın gerçeği yani. Her hafta her şeye zam gelir oldu. Bir şey alırken pahalı indirime girer diye erteleme, ertesi gün daha da zamlı olacak.
Daha pahalı oluyor.
Evet, gerçekten öyle yani.
E öyle, odunun tonu bin iki yüz elli lira şu an. Biz bin liraya aldık.
Yani biz evet bin liraya aldık. Biz Eylül başında almıştık. E şu an Kasım sonundayız.
Evet.
Yani aradan böyle hani bir sezon geçmiş olsa okey hani ama
Yok yok, daha işte iki ayda her şey artıyor. Neyse, bu sıkıntılar bitmez.
evet neyse evet
Biz daha keyifli tarafları sunmaya çalışalım.
evet işimize koyulalım.
Görmeye çalışalım. Evet.
Ee, şimdi bizim daha bu arada bizim evimizde e, soba borusu için şey de yok.
Baca deliği yok.
Baca deliği de yok.
Onu da şöyle gösterelim istersen. Dışarıdan çıkacağı yeri. Şuradan bir yerden çıkacak. Şuradan. Şu bölgeden.
Şimdi buradan e, çıkmasının da hani hazır buradayken bunu da gösterelim. Şu merdivene kadar gidiyor bizim salonun duvarı aslında.
Hı hı.
Yani şu karşıki camın e, pencerenin altındaki duvara kadar dayanıyor. Ve e, bu duvardan maalesef su alıyor. Şimdi içeriden de göstereceğiz. Yani aldığı yeri dışarıdan gösterelim dedik. Yani bir şey yapamıyoruz. Çünkü merdivenin altında kalıyor.
Ya uğraştık yaz başında duvarları rutubetten ve sudan korumak için ama yani bir tarafı koruyabildik.
Hani
Bir, bir başka bir yerden şey verdi.
evet, bir ufak şeyimiz var. Ee, şimdi sobayı da zaten oraya kuracağız.
Aynen. Isıtalım duvarları ve hani hepsini çekmesin, duvar kuru kalsın derdimiz var. İnşallah işe yarar.
Sardunyamı da göstereyim.
<laughs>
<laughs> Senin boş takımını da bunu da yeni aldın. Zamlanmış mı? Baktın mı? Geçen hafta üç dört gün oldu bunu alalı.
Bakayım mı?
Bir baksana kaç paraya aldın şu an, kaç para?
yüz yetmiş beş nokta kırk bir olmuş.
Yok artık.
Öyle öyle.
Bayağı otuz liradan mı gelmiş yani?
Evet.
Ya inanılmaz gerçekten.
Of, neyse moralimiz daha fazla bozulmasın. Gene keyiflenelim, boşver.
Evet. Hadi girelim bakalım içeri.
Hadi gel.
Bu köşeye kuracağız sobamızı. Ee, belki duvarı da kurutur diye umut ediyoruz. Toplam ne kadar verdin sen bu bacaları? Kaç parça aldın?
Ya dokuz parça boru, bir tane H S, bir tane de murç aldım bu kesme delme için.
Hı hı. Hı hı.
iki yüz yetmiş lira. Bir tane de alüminyum bant aldım boruların şeyine sarmaya, bağlantı yerlerine. iki yüz yetmiş lira tuttu hepsi.
Hı hı.
Evet.
Yani işte.
İşte bahsettiğim şey bu. Buradan halloluyor o zaman.
Biraz daha mı sağdan yapsan?
Böyle.
Ha gibi, evet. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Ya bu arada borunun uzun olması aslında sıcaklığı da etkileyen bir şeymiş.
E tabi tabi ama e tabi ısı
Hani ne kadar uzun boru evi de o kadar e, ısı dolaşıyor evde ama işte dediğimiz gibi yani hani üç katı olunca yani şimdi iki yüz yetmiş lira verdik.
o kadar.
Belki de verecektik altı yüz yedi yüz lira.
Ya hem de şey böyle çok devasa bir oda olmadığı için burası hani tolere edilebilir kısalık. Burayı nasıl edeceğiz şimdi? Bu kapat.
<laughs> Burayı nasıl deleceğiz şimdi?
Ben bir çalışayım. Olur var mı?
Hadi bakalım. Evin inşaat hali.
Özlemişim evde inşaat yapmayı.
Heh. O köşeyi iyice boşalttık. Şuraları toparladık biraz. Bu sehpayı da biraz çekseydik iyiydi aslında da. Bunları çektik çünkü bayağı vurdukça toz oluyor. Ya bunun sanki diğer tarafına çıkmak çok mümkün olmayacak gibi bir şeyim var yani.
Şunu işte. Değil.
Tezim var ama inşallah <laughs> öyle olmaz.
Çıkamayacağım.
Bir şey diyeyim mi sana? Bak şey yaptım.
Bayağı gitmişsin ya.
Evet, murçla girdim, şimdi kenarlarını düzelteceğim. Ee, şey demek istedim ya. Bu yeni aldığımız boş set vardı ya, matkap ucu seti.
Aha.
Şimdi, e, evet, evet on günde.
Bir haftada zam gelen. <laughs>
Şimdi eskiden böyle çok universal işte elli altı parça bilmem ne Çin malı malzeme matkap uçları vardı bizde. Zaten iki üç tanesi demiri delerken, demir ucu olmasına rağmen kırıldı.
Hı hı.
Duvar delerken kırdığımız var falan filan. En son parayı kıyıp yani o zaman atıyorum boş yüz lirayken öbürü otuz liraydı.
Hı hı.
Ee, şimdi mesela şey yaptım, öbür ucu çıkarttım. Ondaki dandik ucu. Boştan yeni aldığım en kalın ucu taktım.
Hı hı.
Hani matkabı değiştirmeyi düşünüyordum ama bence sorun matkapta değilmiş.
Sorun matkapta değilmiş.
Yani ev işin çok ideal bu emektar matkap. En az on beş yılı var bu matkabın yani bizde.
Hı hı.
Bayağı demek ki aldın mı bir kere alacaksın. Pahalısından alacaksın.
Evet.
Kaliteli. Pahalısı değil de kalitelisini alacaksın. Dandik böyle malzemeli üretilmiş olanlar yani çok fark varsa arada bir iki pahalısını almak daha mantıklıymış.
Dandik marka.
Gibi.
<laughs>
Burası nasıl temizlenecek?
Burası nasıl temizlenecek?
Ve biri sormuştu sende darbeli matkap var mı diye. Ona da cevap olur. Ben yazdım ama bu da görüntülü cevap olsun. Var.
Bayağı ilerleme var.
Evet. Şöyle kol ölçüsü vereyim. Çift sıra tuğlaymış burası. Ver bak şöyle göstereyim ben. Öbür tuğlaya geldik. Tam kirişin altından yapmışız şansa. Böyle uğraşıyoruz. Yani bir tık daha yukarıdan olsaymış zaten delemezmişiz. Tam sınırda yani.
Tünelin ucu.
Evet. Boru taktım, denedim, oldu.
<laughs> Babam sınıfına dönmesin bu. Tünelin ucu çok bok bir yere çıkıyor.
Tabii soba boruları bir lira zamlandı. iki saat önce aldığım boru yirmi üç liraydı. Şimdi yirmi dört lira. Çünkü dolar bir buçuk bir lira artmış. Bakalım bu video bitene kadar, bu iş bitene kadar ne olacak? Sağlam duvar.
<laughs> Ama sanki bugün bitirir misin gibi.
Olacak bu ya. Ben de öyle sanki akşam sobaya yakarız gibi.
Bugün vay, o kadar diyorsun.
Yani en kötü camdan dışarı çıkarız boruyu.
Cam açık. Yarı evi yarı dışarıyı ısıtırız.
Ya işte.
Evde de şey oldu yani, böyle her yer her yerde tabiri vardır ya. Ev tam <laughs> olarak öyle şu an.
İnşaat hali.
Böyle. Farklı bir tarza geçmişsin.
Evet, şu dıştaki şeyi kırmak için bundan faydalanıyorum.
Dışa kadar ulaştın mı ki?
Çivi çiviyi söker mantığı bu. Yok yok, şu tuğla.
Dışa kadar ulaştın mı?
Yok, daha ulaşmadım.
Düştü mü?
İçine düştü alacağım.
Gerçekten de dışarıdan bakmaya gidiyorum. Hop geliyor, evet geldi.
Değil mi?
<laughs> Geldi geldi.
Oh, ışık göründü. Ne var?
<laughs> Bak.
Tamam.
Şimdi buradan mı devam edeceksin?
Evet.
Yuvarlağın içine doğru vurduğundan emin misin?
Emin.
Ha?
Üstüne vuramam ki, delinmez. Kiriş var demirli. Hani içinde kare görüyorum, görüyorum.
Hayır, içinde mi yani yuvarlağın sağında ya da solunda?
Hayır, görüyorum şu an tam şey.
Hmm.
Şu taş gidecek. Şu gidecek.
Buradan da dışarısı bayağı <laughs> görünmeye başlamış.
Evet.
Bakayım. Oy.
Bak, buraya geçip el salla.
<laughs> Nedir durum?
Söküyoruz Excalibur taşını.
Ay.
Yani
Bizim kayrak sandığımız.
evet.
<laughs>
Yani o kendi kırılmıyor tabii de etrafını boşalta boşalta. Etrafındaki sıvayı kıra kıra taşa.
Taşı tamamen çıkartacaksın.
Aynen.
Galiba çıkıyor. Vallahi çıkıyor ya. Çıktı. <laughs>
Ha, kayrak.
Başardık. Hazine buldum.
Evet, hiç havalanmıyordu. Bütün gün camlar açık. Bir de artık evin duvarında bir deliğimiz var.
Şey yapacağız zaten. Sobayı aslında gene kuracağız.
Hı.
Ki denk getirelim, ayarlayalım yani şeyleri.
E tamam.
Yani sobayı kurmaya başlayabiliriz.
Tamam, ben önce bir oraları süpüreyim.
Tamam hadi gel. Otur kız otur, korkma.
Benim de hiçbir şey yaptığım gözükmüyor. Temizliği ben yaptım.
Ha, çekseydim.
Sen çekeceksin onu. Sen iş yaparken ben seni çekiyorum.
Sen bir yorum vardı, gördün mü onu?
Hı.
Bir elle harç yapıp bir elle çekmek çok zordur. Size yardım eden biri olmalı.
<laughs> Halloldu. Şimdi
Alüminyum bant.
şu, şu, bu ne için?
Ya bu aradan sızdırma vesaire vesaire olursa diye bant bu yanmıyor.
Hı hı.
Yani soba borusunun ısısı bunu yakmaz.
Ha.
Zaten bunun için kullanılıyor genelde.
Anladım.
Hmm.
Mantar günlerdir dışarı çıkmadığı için
Sabah kaçtı da gelmeseydim bir saat sonra geri.
isyanda. Biz hafta sonu yoktuk burada. Dolayısıyla onlar evdelerdi iki günlüğüne. Bugün de yağmur yağdığı için çıkartamadık. Yerler ıslak. Ee, o yüzden bir isyanı var yani şu an. Şuraya yapıştırayım mı?
Hı hı.
Makası versene.
Son bir kibrit kalmış. <laughs> Bununla da bunu yakacağız.
Hadi bakalım ya, havada kararmak üzere.
Aynen.
İyisi mi yakalım dedik.
En azından testini yapalım da.
Hani evet.
Biterse biterse en azından camı pencereyi açık kalacak zamanımız olsun.
Bu yalnız bantlar da çok kötü duruyormuş ya.
Evet.
Çirkinmiş yani. E, yukarıda yoktu sanki bunlardan.
Ha şimdi yani yeni yaptık ya, ondan sökeriz olmadı ya.
Ha. Bayağı <laughs> Daltonlar gibi. Şöyle şu gökyüzünü de keşke. Hah, gözüküyor ya. O kadar güzel gün batıyor ki yine.
Biz böyle mi tutacağız, böyle mi tutacağız?
Onu ittirdiğin zaman galiba şey sönüyor. Cam açık kalsın camlar.
Açık kalsın kalsın aynen.
Yatak odasında kapısını kapatırız. Hani koku gitmesin diye.
Hı hı.
Neyse yine akşam bir çay demleriz bunun üstünde ya.
Tabii.
O Allah'ın emri diyorsun.
Çay içilir. Yemeğin üstüne bir de ne de güzel olur.
Yani.
Kestane yoktu ya buralarda, kestane olsaydı. Isıttı ha.
Evet evet, camlar açık olmasına rağmen bayağı iyi ısıttı.
Evet, şimdi içeride asayiş Berkemal. Dışarı bakalım. Dışarıda da öyle. Şimdi biraz kara duman çıkıyor. Kara dumanın sebebi yani boruların içindeki boya, işte koruyucu toz madde, antistatik boya varsa, ne varsa işte borunun içinde toz belki, onların şey olması, dışarı çıkması. Bir süre böyle siyah siyah duman atar. Sonra normale döneriz. Zaten boruların şuradan şeylerini göreceksiniz. Burayı da e, büyük taş çıkınca tabii şey oldu.
Oo.
Başka molozlarla, başka taşlarla yanlarını destekleyeceğim. Üzerine de bir harç koyup yani eski orijinal görüntüsüne yakın bir şey vermeye çalışacağız.
Yaldır yaldır çıkıyor vallahi duman.
Aynen. Şey bile yapabilirmişiz. Yani hiç bu uzun boruya gerek kalmadan o H'yi alttan da verebilir.
Şuna takma.
Aynen. Şöyle şuraya gönderelim.
Yerinde dursun.
Taş yerinde vardır, unutma.
<laughs> Tabii. <laughs> Hadi ben akşam yemeği hazırlamaya gidiyorum.
O zaman biz şu çocukların yemeğini hazırlayalım önce.
Sen de ha, çocukların yemeği hazır. Sadece tabağa konacak.
O zaman tabağa koyalım. Ben de gece gidip gıp gıp gıpı bulacağım.
Buradan da çok anormal durmuyor.
Bizim gıp gıpı bulacağım. Yaşıyormuş. Buraya tüneyen tavuğumuz.
Dün sobayı kurmuştuk. Bugün yağmur devam ediyor.
Benim kreasyonumu gösterdim mi?
<laughs>
Sonbahar kış koleksiyonu. Ne kreasyonum? Bu.
Seninkisi biraz yaz sonbaharı olmuş <laughs> biraz mı?
Ya işte altı <laughs> kaval üstü şişhane gibi.
<laughs> Şişhane.
Daha çok bizimki.
Ben yağmurluğumu giydim.
Ya hava yağmurlu ama.
Hop. Ayağımda da çizmelerim var. <laughs> Bir de böyle kızımız var sırılsıklam. Bu da öyle.
Hava yağmurlu ama soğuk değil. O yüzden ben böyleyim.
Ha evet, bu arada hiç soğuk değil hava. Ama ya inanılmaz bir sis.
Aynen. Ve
Yağmur çiseliyor.
bende de sinüzit var, böyle kafam ıslanmasın diye bere taktım. Bakalım ne kadar korur.
Şimdi Taner dün gece şöyle kümes e, yağmur almasın diye önlem almış. Şimdi bunu biraz sağlamlaştıracağız. Çünkü burada e, önümüzdeki haftaya kadar, hatta önümüzdeki hafta sonuna kadar falan yağmur gösteriyor.
Sen nereye?
Müthiş güvenlikli kümesimizi.
Evet.
<laughs> Ya bu arada Suzi kulübesine giriyor gece. Islanmıyor. Ee, sabah kupkuru ama Lili asla o kulübeye girmiyor.
Yeni kapalı herhangi bir yere girmiyor.
Şimdi onlara da bir çözüm düşündü Taner. Bir şey yaptık.
Geçici hep bunlar.
Geçici bir şey. Ama şey ee, şimdi başka yeni bir çözüm de düşüneceğiz bakalım.
Baksana bunu. Kızlar söylenmeyin ya, halledeceğiz şimdi sizin işinizi.
Ama siz dışarı çıkmışsınız. Dışarıda ıslandınız. Bu arada şey yani bunlar
Merhaba. Kız.
sabahın ilk saatleri değil, saat on iki buçuk öğlen. Ben sabah geldim, bunların kapısını açtım. Bunlar kuruydu. Yani geceden attığımız bir şey işe yaramış. E tabi gündüz de dışarıda takıldıkları için yağmurda da girmemişler.
Bu tabii canım işe yaramaz mı bayağı?
Öyle.
O şimdi onların tabii şeydir ya. Solucanlar, böcekler, yağmurdan çıkan börtü böcek.
E aynen. Bunlar yabani de değil bak, insanlar çok kaçmıyor.
Kız gel seveyim seni. Korkma, tamam tamam sevmeyeceğim, tamam korkma.
Seni tanımıyorlar ki.
<laughs> Seni de tanımıyorlar gördüğün gibi.
Ne oldu? <laughs> Söyleniyorlar. Kapat şunu. Şimdi bu brandayı bunun üzerine gerdireceğiz.
Tamam.
Ben böyle çok zor attım.
Dört bir yandan mı? Şu tellere mi tutturacağız? Bu tarafına, şu ucunu.
Yani bilmiyorum oraya kadar uzanır mı da.
İp getirdin mi?
Var burada.
Tamam.
Ee, deneyeceğiz, bilmiyorum. Bir önce şey yapalım.
Tamam.
Şunu bir indirelim tekrar aşağı.
Tamam, hadi bakalım.
Nasıl olacak bilmiyorum. Onu zaman gösterecek.
Bunun biraz burasını daha yapalım. Burası çok açıkta. Ne yapacağız?
Çekeceğiz. Sen çek bakayım onu biraz.
Aa, çok ıslandık. Bir anda bastırdı.
Evet.
O sert.
Bu kadar yağmur yağmıyordu.
Hadi gidelim. Ben bayağı ayaklarım falan ıslandı benim.
Hadi sen git, ben geliyorum. Ben zaten sırılsıklam oldum ya, terlik, şort.
Kızlar.
Bunlar da burada ıslandı. Lili gitti yalnız.
Lili gel. Aa, üşüdüm de ha. Hava o kadar sıcak dedik ama.
Hadi git so soba yakayım ben. Dikkat et, yırtma bir yerini.
Bir dakika. Kızım hadi gel Lili. Suzi hadi.
İyidir mi?
Hadi gelin.
Hadi sen devam et. Yürü kız, yürü yürü hızlı.
Ayağım kayıyor, hızlı yürüyemiyorum.
<laughs> Bak size geliyor, dikkat et.
Al sen şunu.
Ha, o git başka yerdesin ya.
Yukarıya da girelim bence.
Hayır hayır, aşağı bu hale girersen başımıza iş alırız.
<laughs>
<laughs> Yağmur suyu asadı. Koş koş aşağı aşağı. Suyu koşuyor bak. Kulübeye doğru koşuyor. Oo, bizim sistem çökmüş.